Öğrencilerimizin bir yıla yakın süredir hazırlanmış olduğu LGS'ye sayılı günler kaldı. 8. sınıf öğrencilerimiz yoğun LGS programımızla bu süreç içerisinde ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar. Sınav heyecanının arttığı bu son günlerde ortaokul bölümü olarak öğrencilerimize son hazırlıkta dikkat etmeleri gerekenleri sıralıyoruz. Sınavdan bir gün önce öğrencilerin ders çalışmalarına gerek yoktur. Öğrenci ders çalışmasının kendisine iyi geleceğini düşünüyorsa çok yoğun olmamak şartıyla ufak hatırlatma ve tekrarlarını yapabilir. Bir gün önce öğrencilerin kendilerini iyi hissedecekleri, sakin, yorucu olmayan keyifli etkinlikler yapmalarını öneriyoruz. Sınav günü yanlarına almaları gereken eşyaları bir gün önceden hazırlamaları sınav sabahı yaşanabilecek olan kaygıyı aza indirecektir. Sınavdan bir gün önce anne babaların mümkün olduğunca sıradan bir günmüş gibi mevcut rutinlerini gerçekleştirmeleri gerekmektedir. Bazen ebeveynler çocuklarından daha kaygılı olabilirler. Unutmayalım ki kaygı bulaşıcıdır ve anne babadaki kaygı çocuğun da kaygı duymasına neden olabilir. Bu nedenle yaşanılan stres, heyecan ve kaygı çocuklara yansıtılmamalıdır. Sınavdan önceki akşam öğrencinin uykuya dalmakta zorluk yaşayacağı düşünülüyorsa uyumak için daha erken bir saatte yatağa geçişi sağlanmalı, olumlu düşünceler ve sohbetler ile uykuya dalmaları kolaylaştırılmalıdır. Güne ne çok erken ne de çok geç vaktinde uyanarak başlanmalıdır. Güzel bir kahvaltı güne enerjik başlamalarına destek olacağından kahvaltıda hafif ve mideyi yormayacak gıdalar tercih edilerek öğrencilerin kahvaltıyla güne başlamaları sağlanmalıdır. Sınav günü hava durumuna uygun rahat kıyafetler tercih edilmelidir. Hava sıcaklığından emin olunmayan durumlar için yanlarına bir hırka almaları kurtarıcı olacaktır. En geç saat 9'da sınav binasında olunacak şekilde evden çıkış yapılmalıdır. Sınavını tamamlayıp okuldan ayrılan öğrencileri ebeveynleri güler yüzle karşılamalıdır. Sınavı nasıl geçmiş olursa olsun öğrenciler tüm yıl boyunca emek verdikleri bir sınavdan çıkmış olacağı için olumlu cümleler duymaya ihtiyaç duyacaklardır. Doğa Koleji Ortaokul bölümü olarak tüm yıl olduğu gibi sınav gününe kadar da öğrencilerimizin yanındayız. Sınavlardan hemen sonra başlayacak olan tercih süreçlerinde de hem kendi öğrencilerimizin hem de tüm Türkiye'deki öğrencilerimizin tercih süreçlerinde tercih danışmanlığı hizmetimizle onların yanındayız. Öğrencilerimize LGS'de başarılar dileriz.